Bilgeliğiyle geleceğe umutla bakan ailelerimiz, yaşamın her anında birlikte gözlerinde sevgi ve huzuru taşıyanlar. Her bir aile bir dünya. Farklı hikayeler, farklı hayaller. Bir olur, birlikte olur, güçleniriz. Tarımın bereketini paylaşan, toprağa emeğini katan ailelerimiz, ürettikçe büyüyen, büyüdükçe güçlenen, birlikte eken, birliğin verimini biçen eller. Çalışan, üreten ailelerimiz, birlikte mücadele edenler, emekleriyle, azimleriyle bir olur, birlikte olur, güçleniriz. Biz Büyük Türkiye ailesiyiz. Tarımın bereketini paylaşan, toprağa emeğini katan ailelerimiz, ürettikçe büyüyen, büyüdükçe güçlenen, birlikte eken, birliğin verimini biçen eller. Çalışan, üreten ailelerimiz, birlikte mücadele edenler, emekleriyle, azimleriyle her gün
Malumunuz Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla 2025 yılı Aile Yılı olarak ilan edildi. Bu kapsamda Aile Haftası olması münasebetiyle bakanlığımızın talimatıyla 81 ilimizde kortej, yürüyüş yapıldı. Daha sonra biraz sonra saat 14'te de aynı şekilde Aile Yılı kapsamında şenliğimiz var. Büyük Yozgat Büyük Aile Şenliği. Dün de yine Aile Yılı kapsamında, Aile Haftası kapsamında konferansımız vardı, tiyatromuz vardı. Katılım sağlayan tüm arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Herkesi saat 14'te yapılacak olan aile şenliğimize bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ailemiz yalnızca geçmişin mirası değil, geleceğin teminatıdır. Ailemiz geleceğimizdir. Aileye sahip çıkmak insanlığa ve